Geldiklerinde de o güzel olanakları da sağlayabilmek lazım. Şimdi İzmir özelinde geçen gün turist rehberleri odasıyla bir araya geldik. Orada Sayın Başkan dedi ki yani ben bir tur otobüsü getireceğim. Kemeraltı'nı gezdirmek istiyorum. Yüzyıllardır yaşayan bir çarşıdan bahsediyoruz. Aracı doğru düzgün koyabileceğim, turisti indirebileceğim, indirdiğimde belki de sizin hiç aklınıza gelmiyor ama bir zorunlu ihtiyaçlar var.
Park geleceğim diyor.
Tuvalet ihtiyacı var. Onları o kalabalıkta yönetmek gerekiyor. Yani bunların hepsi birbiriyle de bir bileşen ve bunda çok zorlanıyoruz. Daha tabii böyle küçük, bizim küçük gördüğümüz ama çok önemli sorunlar da var.
Doğru. Doğru. Esasında Kemeraltı örneği çok, yani dünyanın en büyük açık hava pazarı burası. Düşünün ve geçici miras listesinde biz onun da mesela UNESCO'ya girmesi için çalışmalarımızı da yapıyoruz. Ama şimdi bir taraftan da çalışmaların yapılması güzel. O dediğiniz gibi gelen insanlara, gelen turiste de bir takım kolaylıklar ya da bunları istihdam eden, bunun için çaba gösteren kıymetli Rehberler Odası Başkanı'nın buradan da selam olsun, ona da hayırlı olsun deriz.
Sağlamak gerekecek.
Onlara da bir şeyler gösterilmesi lazım. Özellikle bir de trafik. Yani en büyük sıkıntı şu var.
Tabii tabii. Büyük sıkıntı.
Özellikle bu Alsancak bölgelerinde, otellerin yoğun olduğu bölgelerde inanılmaz derecede trafik ve otopark sıkıntısı var.
Tabii.
Yani otellerin en büyük sıkıntıları da o. İşte ama
İşte sadece getirmek de değil mesele.
tabii ki, tabii ki, tabii ki
O olanakları da sağlamak gerekiyor. Turisti siz burada memnun edemezseniz ve tedirgin hissettirirseniz de devamlılığı olmadıktan sonra da bir kıymeti yok aslında.
doğru. İşte el birliğiyle bununla ilgili ortak çalışmalar yapıp tepe yöneticilerimizin, karar vericilerimizin, işte emniyettir, belediyedir, valiliktir, kaymakamlıktır, bunların genel anlamda bizlerin de seslerini duyup ara ara bizlerden de bu konularla, çünkü sahada olan biziz, yani işleri yöneten insanlar biziz. Bizlerin de fikirlerinin alınması gerektiğine inanıyorum ben.
Peki bu biraz böyle ateş çemberinin içinde olmamız hem sizin yaptığınız kongrelerde hem de sohbetlerinizde, yani bu camiadan yurt dışındaki turizmcilerle turistlerin kafalarında bir soru işareti oluşturuyor mu?
Tabii ki oluyor. Bakın mesela ben size sadece kendi kongremizle ilgili örnek vereyim size.
Etkiliyor mu turizmi daha doğrusu?
Kendi kongremizle ilgili örnek vereyim size. Bir Amerikan gemisi geldi buraya limana. Bizim kongreden daha önce, yani bir ay önce civarı. İşte kafalarına bir çuval geçirme gibi bir olay oldu.
Evet, doğru hatırladım.
Biz onun lobisini kırabilmek için bir aya yakın yazıştık insanlarla, biliyor musunuz? İnsanlar dedi ki nasıl böyle bir şey? Ya şöyle de bir şey olabilir. Tabii ki bu dünyanın her ülkesinde olabilir.
De olabilir tabii.
Ona bir şey demiyorum ama
Turizme etkisi muhakkak.
evet, şöyle hemen biz çünkü çok kırılgan bir yapımızda olduğu için turizm anlamında hemen bunu kullanıyorlar. Şimdi siz ne kadar iyi niyetle bir şeyler yapmaya da çalışsanız da sonuçta bir rakipleriniz var sizin. Hani Akdeniz coğrafyasında sadece İzmir yok.
Tabii.
Yunanistan'ı var bunun, İspanya'sı var, İtalya'sı var. Hemen bu argümanlarla Farklı bir mecra, bir de Türk düşmanları da diyeyim, yani çok iyi bir ifade değil esasında. Ama bizim turizm yönünden ilerlememizi istemeyen, büyümemizi istemeyen argümanlar devreye giriyor. İşte burada o zaman anında müdahale edip bir anda zaten sağ olsun Sayın Valimiz de çok güzel süreci de yönetti. Esasında böyle bir şeyin adli bir vaka tarzında olduğunu, eylem tarzı olmadığını filan ifade etti. Ama biz bunları kırmak için bir aya yakın bunlarla uğraştık. Yani insanlarda şu var. Tamam, Türkiye diyoruz, yurt dışına gitti, İstanbul diyor.
Evet.
Yani İstanbul diyor, İzmir diyoruz.
İzmir'i tanımıyor. Hatta bazen ben de yaşıyorum yurt dışında. Nereye yakın anlamaya çalışıyor. Yunanistan deyince, yani daha böyle o coğrafya, İtalya'dan, daha Akdeniz coğrafyalarından böyle bahsedince aşağı yukarı nerede olduğunu anlıyor.
Tabii.
Evet, doğru.
Böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Bir de mesela fuarlar, esasında fiziksel fuarlara da katılıyoruz biz ama mesela orada da en büyük eksik, ben şunu tespit ettim. Şimdi fuarlara gidiliyor, geliniyor, kartvizittir, alışverişler kart yapılıyor, bir takım bağlantılar kuruluyor ama sonuç getirmiyor. Yani şöyle sonuç getirmiyor, takibi olmadığına inanıyorum ben. Yani şimdi bütün bileşenlerimizle gidiyoruz. Oralı birileriyle temas kuruyoruz ama çok bunlardan da çok geri dönüşler olmuyor. Sağ olsun mesela ticaret odamız bu konuda çok çalışmalar yapıyor. Onları yakından biliyorum. Ara ara heyetler oluyor. Bizleri de davet ediyorlar. Belediyemiz oluyor. Ama işte dediğim gibi bütün bileşenler, eksi yönler de ortaya çıktığında ve bunlarla ilgili de bir eylem planı veya bir önlem alınmadığında, demin sizin ifade ettiğiniz gibi Rehber Odası Başkanı ifade ettiğimizde turist sıkılıyor. Yani zaten zaman dar. Gelen kişinin zamanı dar ama şimdi gidip bir Kemeraltı özelinde bir araba parkıyla uğraşıp yani
Tabii şunu bile söyledi, yani biz biraz teması seven dedi bir milletiz ama diğer coğrafyadaki insanlar öyle değil ve Kemeraltı'nda da mesela bunu da çok görüyoruz.
tabii ki farklı da algılayabilir. Tabii.
Yani bunu anlatabilmek bile bir mesele oluyor bazen bizim için diyor yani.
Doğru. Doğru. Bir de mesela şeye değinmek isterim.
Buyurun.
Şimdi bunlardan hariç bir de turizmde en büyük sıkıntılarımızdan biri de istihdam, yani personel sıkıntısı var. Bakın Ayşegül Hanım, Covid'le beraber turizmde farklı argümanlar devreye çıktı. Demin sizle konuştuğumuz gibi fiziksel toplantıların yerini online toplantılar almaya başladı. İnsanlara tabii Covid döneminde böyle güzeldi.
Hı hı.
Uzaktan bağlantılarla birçok insan hep bir arada oldu. Türkiye'nin farklı yerinden, hatta dünyadan farklı insanların hepsi birleşti. Ama mesela bu neye yol açtı biliyor musunuz? Banket dediğimiz bizim etkinlik, event dediğimiz toplantılar, fiziksel toplantı. Ki ben her zaman birebir insanla muhatap olmanın her zaman tarafındayım. Yani insanlar sonuçta yazışıyorsunuz, mail trafiğiniz oluyor, telefonla görüşüyorsunuz vesaire ya da böyle arada bir toplantı, ama yüz yüze görüşmek, aynı sektörde, aynı dilde konuştuğunuz insanlarla fikir alışverişinde bulunmak her zaman daha iyi oluyor.
Bambaşka.
Şimdi bunlardan dolayı fiziksel toplantılar azaldı. Yani çoğu kişi mesela ne oluyor? Örnek veriyorum size. Yarın bir toplantısı olacak bir akademisyenimizin, örnek veriyorum, ya da bir şirket yöneticimizin İzmir'e en az bugün akşamdan gelip ya işte bir otelde kalıp yarın işte akşam yemeğini yiyip yarın kahvaltısını edip tekrar gidip şey.
2-3 gününü neredeyse, değil mi?
Şimdi kolayına geliyor, örnek veriyorum, yarın 2'de bir toplantısı var, bir ofis vesaire ayarlanıyor. Şimdi doğal olarak ne oluyor bu? Şimdi otellere de bu yansıyor.
Tabii.
Hava uçak firmalarına yansıyor ya da araçlara yansıyor ya da taksicisine, restoranına kadar şehre bir kayıp oluyor.
Küçük esnafa da o.
Ya bir de mesela şu var. Mesela son dönemde benim mesela yaşadıklarım İzmir İstanbul ağırlık, mesela buradan müşteri portföyümüz iş için gelenlerin herkes günübirlik geliyor artık. Bir de şu var. Ekonomik bir sıkıntı da var. Yani yakıt giderleri de yüksek. Eskiden mesela ne oluyor? Ben bir arabada inanın 4 kişi binip İstanbul'dan sabahleyin 5'te çıkıp 9'da 9.30'da gelip otele sadece ya bizim işte devamlı müşteriyiz, arabamızı alın biz işimizi halledeceğiz, akşam döneceğiz dediklerini biliyorum. Akşam da işlerini hallediyorlar. 4'te 5'te tekrar biniyorlar. 9'da 10'da İstanbul'dalar. Yani şirketler de biraz daralmış.